Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlere Minecraft e, Skywars'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Bugün konumuz ise e, ne? Bugün konumuz Bandicam yazısı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere videoda fark ettiyseniz Bandicam yazısı yok. Niye derseniz ben önceden Bandicam'ı cracklemeyi bilmiyordum. Şimdi ise bir YouTuber arkadaşımız videosunu çekmiş. Ben de onun videosunu izledim ve yararlandım ondan. Çok güzel de bir açıklayıcı da bir video çekmiş bence. Güzel de olmuş. Şunları alak da hızlıca. Şöyle atalım. Bu arada hangi texture pack'teyim derseniz e, gereksiz odanın texture pack'indeyim arkadaşlar. Gereksiz odayı bilirsiniz zaten. E, aşağıya linkini koyabilirim. Abi lag mı oldu? Aşağıya linkini koyabilirim. İndirmek isteyen indirebilir. Şuradan şöyle odun yapalım. Ortaya doğru gidelim. Arkadaşlar bugün konumuz işte Bandicam yazısıydı. Bandicam'ı hallettim. Şunu ben hızlıca kesebilir miyim? Kestim. Bir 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 bir. Tamam, güzel. Şunu sona mı alsak? Sona alalım. Şöyle. Arkadaşlar hapşurdum, bunun için özür dilerim. Abi tutamıyorum kendimi, hapşuruyorum, hastayım arkadaşlar. Bu arada günlük iki video atacaktım. Maalesef e, bugün hiç video atamıyorum. Abi lag oluyor. Niye derseniz e, hastayım, okula da gitmedim bugün. Ama adamım bulmuyor. Şuradan al. Ne oluyor lan? Tamam, adam da aldık. Şuradan şöyle atlayalım, hemen geçelim. Şu adamı oklayayım, oklamak istiyorum. Hatta şunu oklayayım da Katniss'iyim. Abi oklar dona dona gidiyor. O reise bak. Biz altın elmamızı yeriz, dalarız abi. G G'de olursun sen böyle. Adam ışınlanmadı herhalde. Yok. Şu adamı oklayayım.
Abi laga girdik. Hop. Abi ölmedi ya la. Neyse öldürdük arkadaşlar. Bugün de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese hoş hoşça kalın. Bay bay.